On the place that we that we want. But uh, yeah, now I feel that the team uh, uh, has the confidence uh, coming back, and uh, I feel it every day um, during the training. What uh, about Barcelona? I mean, for me, it's really clear. My team now is uh, Beşiktaş. I'm really happy here, and I have uh, uh, no doubts about this to, to stay here all the season. And uh, I'm just focused on my on, on my team now. And I it's impossible to to leave uh, my teammates first of all, and also uh, all these uh, fantastic fans. I'm uh, really enjoying to playing here. I love playing uh, for this club. I have a really um, good relationship with all here.
İlk sorduğunuz soruya cevapla başlayayım. Ben kendimi daha iyi hissediyorum. Kötü bir sakatlıktan döndüm. Birazcık aslında normal dönüş dönmem gerekenden daha önce döndüğümü söyleyebilirim. Takımın belki birazcık bana ihtiyacı olduğunu düşündüğüm için normalden biraz daha hızlı davranmak istedim ben. Belki e, olabilecek en iyi form seviyemle dönüş yapmadım ama zamanla tabii ki daha da iyiye gidiyorum. Benim özgüvenim de daha iyiye gidiyor gittikçe. Şu anda <clears throat> hocamızla beraber bir şeyleri düzeltmeye çalışıyoruz. Onu da bizimle aram, bizim aramızda iyi bir iletişimimiz var. İyi bir atmosfer var. Kötü sonuçlar aldık. Kötü bir süreçten çıktık. Ama şu an takımımızın özgüveni yerine gelmeye başladı. Barcelona konusuna gelirsek şu anda benim takımım, tek düşünebileceğim takımım Beşiktaş. Burada mutluyum. Burada tüm sezon kalma konusunda kafamda asla herhangi bir şüphe yok. Burayı, bu takım arkadaşlarım ve bu harika taraftarı bırakıp bir yere gitmeyi şu anda düşünmüyorum. Burada ol- olmaktan dolayı da aynı zamanda zevk alıyorum. Sezon uzun. Önümüzde lig ve kupa maçları var. Mutlaka bir şeyler kazanmaya çalışacağız bu sene.
All this love back that they give to me.
Ee, buraya gelmeden önce tabii ki Türk taraftarların coş- coşkusuyla alakalı çok şey duymuştum. Ee, çok büyük statlarda, çok güzel atmosferlerde oynadım ama burada olmak çok özel. Burada özel bir şey var. Bunu hissedebiliyorsunuz. Daha önce de söyledim. Burada olmak çok güzel. Buraya ben başarılar getirmeye geldim. Başarılı olmak için buradayım. Maç maç düşünüyoruz. Sezon uzun. Umarım taraftarın bu sevgisinin karşılığında biz de onlara bir şeyler verebiliriz sezon sonunda.
The atmosphere, uh, as I thought before, the confidence of the players are coming back. We are working hard. Uh, the team knows, and the team are uh, not happy about the, the, the position that we are uh, momently in the championship. But uh, I we believe in, uh, in in us. We have a good team, and
Ee, şu anda önümüzdeki sürece ben daha önce dediğim gibi maç maç bakıyoruz. Çünkü sezon uzun. Havamız, özgüvenimiz tekrar yerine geliyor şu anda. Takım da, takım arkadaşlarım da bulunduğumuz noktadan dolayı, puan tablosunda bulunduğumuz noktadan dolayı çok mutsuzuz ama ben iyi bir takımımız olduğuna inanıyorum. Bu takımın daha iyi yerlerde olacağına inanıyorum ben. İyi çalışıyoruz. Hocalarımızla ilişkilerimiz de iyi. Saha içindeki, saha dışında yaptığımız şeyler, analizlerimiz, birçok şeyimiz iyi gidiyor şu anda. Maç maç düşünüyoruz.
Bunun haricinde de başka bir şey çok da düşünmemeye çalışıyoruz ayrıca. Hedefimiz önümüzdeki her maçtan üç puan almak şeklinde. Alabildiğimiz kadar puan toplayıp Şubat Mart gibi nerede olduğumuza bakıp gelecek için bir şeyler o zaman daha net konuşabiliriz.
And I really like this position because I have many contacts with the ball. I can organize, organize the game. I may be not a player who goes box to box. I may be more an organizer, more a player who, who gives equilibrium. And, uh,
Hocamız beni iyi tanıyor tabii. Geldiğimizden beri iletişimimiz de birbirimiz aramızdaki iletişim de çok iyi. Ee, benim nerede en iyi performansı vereceğimi o da biliyor. Ben dört beş sene bu altı numara pozisyonunda oynadım açıkçası. Bu pozisyonda oynamayı seviyorum. Bu pozisyonda oynarken topa biraz daha fazla dokunan, biraz daha organizasyon anlamında daha fazla sorumluluk alan bir yapım oluyor. Sürekli bu git gel oyununu oynamaktan ziyade altı numarada kendimi daha iyi hissettiğimi söyleyebilirim. Ee, idmanlarda zaten takım arkadaşlarım da aynı şekilde bu özgüvenimizin geri geldiğinden tekrar bahsedeceğim. Özgüvenimiz tekrar geri geliyor. Daha mutlu olmaya başladık. Umarım bu şekilde de devam edeceğiz tabii ki.
uh, of course. So the thirty we're gonna play the first cup game, and then the fifth, uh, trying to bring the first trophy back home. So we have, uh, this opportunity, and we give, uh, we have to do, do everything to, to win. So, uh, the championship is still long. We're gonna, we are in a position that we can't thinking now. We are just to, to do. We have to do. We have to bring, uh, points, uh, to make points, to come, uh, back in the, in the classification.
Sezon uzun tabii ki, daha önce de dediğim gibi, ama şu anda önümüzde bir kupa maçı, kupa maçımız var. Ayın otuzunda bir kupa maçı oynayacağız. Ondan sonrasında da bir süper kupa maçımız var ayın beşinde. Lig için tabii ki henüz her şey bit- bitmiş değil. Şu an bulunduğumuz noktada ne yapmamız gerektiğini konuşmaktan ziyade elimizden geldiğince puan almak durumundayız. Şubat Mart gibi dediğim gibi yeterince puan kazandıktan sonra tekrar bakarız. Sene uzun, neler getireceğini maç maç düşüneceğiz. Ama hedefimiz tabii ki hem kupada hem Süper Kupa'da başarılı olmak.
Teşekkür ederiz Miralem Pjanic'e.